Isıya atılmış ortamda kütleleri sırasıyla 2M, 3M, öz ısıları 2CC olan ve sıcaklıkları 4T, 5T olan K ve L katı cisimleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. K cisminin ısı sığası L cisminin ısı sığasından büyüktür. Isı sığası cismin kütlesiyle öz ısının çarpımına eşitti. O zaman K için CK eşittir 4mc şiddetinde. CL için de arkadaşlar bu 3mc şiddetinde olmuş olur. 3mc. O zaman K'nın ısı sığası L'nin ısı sığasından büyüktür. Burada da ne demiş? K'nın ısı sığası L'nin X'ten büyüktür. Doğru. 2. K cisminin taneciklerinin ortalama kinetik enerjisi L cisminin taneciklerinin ortalama kinetik enerjisinden büyüktür. Ortalama kinetik enerjiyi etkileyen faktör nedir? Sıcaklıktır. K'nın sıcaklığı küçük, L'nin sıcaklığı daha büyük olduğu için L'nin ortalama kinetik enerjisinin K'dan daha büyük olması gerekiyor. Burada tam tersini söylediği için yanlış. 3. K ve L cisimleri birbirlerine dokundurulursa L cisminden K cismine ısı akışı olur. Sıcaklığı büyük olan taraftan küçük olan tarafa doğru bir enerji transferi gerçekleşecek. Yani ısımız arkadaşlar L cisminden K cismine doğru akacak. O halde burada L cisminden K cismine ısı akışı olur dediği için bu da doğru. Cevap 1 ve 3, yani D seçeneği doğru olmalı. Oda sıcaklığında olan demir bilye ısıtılıyor. Buna göre demir bilye ait niceliklerinden hangileri artabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi ne yapıyoruz? Isıtıyoruz arkadaşlar demir bilyeyi. 1. Sıcaklığı. Evet. Isı alıp veren maddelerde 3 farklı değişme olabilir. 1 sıcaklık değişimi, 2 hal değişimi, 3 boyut değişimi şeklinde. Eğer hal değişim sıcaklığında değilse ki oda sıcaklığında demiş. Demirin erime sıcaklığı 1500 santigrat derece civarında. Ondan dolayı da sıcaklığında artma olabilir. 2. Hacim. Evet, ısıtılan madde genleştiğinden dolayı demirin de sıcaklığı arttığında genleşme ve hacimde bir artış gerçekleşebilir. 3. İç enerjisi. İç enerji maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı. Isı veriyoruz, yani ısıtıyoruz demir bilyeyi. Dışarıdan bir enerji veriyorsak o zaman iç enerjisinde bir artış gerçekleşecek. O zaman iç enerjisi de artacak. Hepsi artacağı için cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Öz ısıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar öz ısı neydi? Herhangi bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece artırmak veya azaltmak için gerekli olan ısı miktarıydı. Burada maddenin cinsine bağlı olan bir büyüklük ve maddeler için ayırt edici bir özellik oluyordu. O halde 1. Maddenin cinsine bağlıdır. Evet, maddeler için ayırt edici bir özellik maddenin cinsine bağlı. Mesela suyun öz ısısı 1, diğer maddelerin öz ısısı da sudan farklı bir değere sahip olmuş oluyor. Maddeler için ayırt edici bir özellik.
2. Maddenin miktarına bağlıdır. Madde miktarından bağımsızdır arkadaşlar. Çünkü suyun öz ısısı 1 gramda 1 gramken de 1, yine 50 gramken de suyun öz ısısı yine 1'dir. Yani miktara bağlı değildir. 3. Maddenin fiziksel haline bağlıdır. Tabi mesela su için konuştuğumuzda su buhar haline geçtiğinde veya donduğunda öz ısısında bir değişme olur. Yani fiziksel haline bağlı olarak da öz ısıda değişme vardır. Onun için de bu da doğru. Cevap 1 ve 3, yani D seçeneği doğru olur deriz. Isıtıcıya atılmış ortamda sıcaklıkları sırasıyla 50, 20 ve 15 santigrat derece olan öz ısıları 1, 0,11 ve 0,03 kalori bölü gram santigrat derece su, demir ve kurşun şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. 1. Eşit kütleli demir ve kurşun aynı anda suya bırakıldıktan bir süre sonra kurşunun sıcaklığı demirin sıcaklığından büyük olur. Arkadaşlar öz ısı dediğimiz kavram bir maddenin 1 gramının sıcaklığını artırmak veya azaltmak için gerekli olan ısı miktarıydı. O halde biz burada eşit kütleli demirden ve kurşundan bahsediyoruz. Aynı anda suya bırakılıyor. Demir ve kurşun öz ısılarına baktığımızda arkadaşlar sırayla zaten su, demir ve kurşun demişiz. Bakın demirin öz ısısı 0,11. Kurşunun öz ısısı 0,03. Yani öz ısısı küçük olanın sıcaklık değişimi büyük olmuş olacak. O zaman burada arkadaşlar kurşunun sıcaklığı demirin sıcaklığından büyük olur ifadesi doğru çıktı. Çünkü öz ısı sıcaklık değişimine karşı maddelerin göstermiş olduğu bir dirençtir. Direnci azsa öz ısısı azdır ve öz ısısı az olan da sıcak değişimi fazla olmuş olur. 2. Eşit kütleli su ve demirden suyun ısı sığası demirin ısı sığasından büyüktür. Eşit kütleli olduğunu söylemiş. Isı sığası da M çarpı C ile bulunuyordu. O zaman eşit kütleli ise öz ısısı büyük olanın ısı sığası da büyük olacak. Burada demirin ısı sığasından büyük olduğunu kimin? Suyun. Su ve demirden suyun ısı sığası demirin ısı sığasından büyüktür demiş. Evet. Suyun öz ısısı arkadaşlar en büyük öz ısı değerlerine sahip maddelerden bir tanesi de suydu. O halde arkadaşlar suyun öz ısısı büyük olduğu için kütleleri de aynı olduğundan dolayı burada suyun ısı sığası demirden de kurşundan da daha fazladır. Doğru. Demir ve kurşunun ısı sığaları eşit ise iç enerjileri eşittir. Arkadaşlar ısı sığası kütlesiyle öz ısının çarpımına eşitti. Buradan da anlıyoruz ki bakın demirle kurşundan bahsediyor. Demirin öz ısısına baktığımızda 0,11, yine kurşuna baktığımızda 0,03. Demek ki bunların ısı sığaları eşitse C demir eşittir C kurşun dediğimizde bakın MC'lerini yazıyorum. M demir çarpı C'si 0,11. Yine buradaki kurşun için yazdığımızda da M kurşun çarpı C2, yani C'miz de burada 0,03 dediğimizde yani 11 tane demirin kütlesi burada 3 tane kurşunun kütlesine eşit olmuş olacak. Yani o zaman demirin kütlesi küçük, kurşunun kütlesi daha büyük olmuş oluyor. Bize de demir ve kurşunun ısı sığaları eşitse diyor, iç enerjileri eşittir demiş. Arkadaşlar iç enerjisi madde miktarına ve sıcaklığa bağlı olarak değişiyor. Şimdi burada demirin kütlesi az, kurşunun kütlesi fazla. Demirin de sıcaklığı büyük, kütlesi küçük. Burada madde miktarlarını vermiş ama arkadaşlar sıcaklıklar farklı bir şekilde yazıldığı için olabilir mi? Tabii iç enerji kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı olduğu için haliyle burada kinetik enerjiler arasında bir ilişki kurabiliriz belki dolaylı yollardan. Yani ne kadar büyük olduğunu bilmiyoruz. Kurşunun kütlesi büyük, sıcaklığı küçük. Belki arkadaşlar çok büyük bir kütledir. Sıcaklığı küçük olduğu halde bile kinetik enerjisi demirinkisinden fazla olabilir. Yani ihtimaller arasında böyle bir ihtimal de söz konusu oluyor. Çünkü net olarak bir sayısal değer, oransal bir değer bilmediğimiz için böyle bir ilişkiye ulaşabiliriz. Onun için hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. Özdeş K ve L cam bardaklarıyla sırasıyla M ve 2M kütleli 2T ve T sıcaklığında şekildeki bir su bulunmaktadır. Buna göre niceliklerinden hangileri yanlıştır şeklinde sorulmuş. 1. K bardağındaki suyun öz ısısı L bardağındaki suyun öz ısısından küçüktür. İkisinde de su olduğu için öz ısıları her ikisi için arkadaşlar 1'dir, yani eşittir. Burada madde miktarına bağlı olmadığından dolayı birinci cümle yanlıştır. 2. K bardağındaki suyun ısısı L bardağındaki suyun ısısından büyüktür. Arkadaşlar herhangi bir maddenin ısısından bahsedilemez. Isı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjiydi. Burada direkt bir kavram hatası yapılmış. 3. K bardağındaki suyun taneciklerin ortalama kinetik enerjisi L bardağındaki suyun taneciklerin ortalama kinetik enerjisinden büyüktür. Evet, ortalama kinetik enerjiyi etkileyen faktör sıcaklıktı. O zaman K'nın sıcaklığı L'den daha fazla olduğu için K'daki suyun taneciklerin ortalama kinetik enerjisi L'ninkisinden büyüktür. Bu doğrudur. Bize yanlış olan sorulduğu için cevap 1 ve 2 C seçeneği olmalı. K ve L katı maddelerine ait sıcaklık verilen ısı grafiği şekildeki gibidir. K cisminin ısı sığası CK, L cisminin ısı sığası CL olduğuna göre CK bölü CL oranı kaçtır şeklinde sorulmuş.
İster grafiğin eğiminden isterseniz arkadaşlar grafiği okuyarak buradaki ısı sığalarına ulaşabilirsiniz. Bakın şimdi ulaşıyorum. Tam köşeyi kestiği noktayı K için okuyalım. Ne kadar ısı almış? 2Q kadar ısı almış. Şimdi Q eşittir M çarpı C çarpı delta T mi? Bunu biz ısı sığası çarpı delta T şeklinde yazamaz mıyız? Yazarız. O zaman K için yazıyoruz. 2Q kadar ısı almış. Isı sığası CK delta T'si de bakın grafiğin başı bu, sonu bu. Ne kadarlık sıcaklık değişimi gerçekleşmiş? 6T. Yani CK'ya buradan 1 bölü 3 diyebilirsiniz. Yine geçelim L'ye. Tam köşeyi kestiği noktayı okuyorum. 3Q kadar ısı verdiğimizde C'si CL, delta T'si de bakın sıcaklığı 0'dan 3T'ye çıkmış. O zaman buraya 3T'lik bir değişim var diyoruz. CL'yi çektiğimizde buna da 1 dediğimizde CK bölü CL oranının buradan 1 bölü 3'e eşit olduğu ve cevabında A seçeneği olduğunu söyleriz. KLM maddelerine verilen ısı ve maddenin sıcaklık değişimleri tablodaki gibidir. KLM maddelerin ısı sığaları sırasıyla CK, CL, CM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Yine arkadaşlar Q eşittir MC delta T bağıntısını Q eşittir büyük C yani ısı sığası çarpı delta T şeklinde yazabiliriz. Q'lar ve sıcaklık değişimleri verilmiş. O zaman arkadaşlar birincisinden başladığımızda Q eşittir diyorum. CK çarpı delta T'si 2T. CK'ya buradan 1 bölü 2 diyebiliriz. Yine L için yazdığımızda 2Q kadar ısı almış. CL çarpı sıcak değişimle T dediğimizde CL buradan 2 çıktı. Yine M cismine baktığımızda 3Q kadar ısı verdiğimizde CM çarpı delta T'si de 2T olduğu için 3 bölü 2'den 1,5 da buna diyebiliriz arkadaşlar ısı sığalarına. Demek ki en büyük ısı sığası L'ye ait. Sonra arkadaşlar M'ye ait. En küçük ısı sığası da K maddesine aittir. Yani LMK şeklinde bir cevap doğru olmalı. Cevabımız da E seçeneği doğrudur diyeceğiz.